Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı ve az bulutlu geçecek. Isparta merkezde gündüz 33 derece, gece 17 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 30, gece 14 derece. Atabey gündüz 31, gece 19 derece. Eğirdir gündüz 32, gece 17 derece. Gelendost gündüz 32, gece 17 derece. Gönen gündüz 33, gece 12 derece. Keçiborlu gündüz 33, gece 18 derece. Senirkent gündüz 33, gece 15 derece. Sütçüler gündüz 33, gece 20 derece. Şarkikaraağaç gündüz 31, gece 11 derece. Uluborlu gündüz 32, gece 16 derece. Yalvaç gündüz 32, gece 14 derece. Yenişarbademli gündüz 29, gece 13 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.